Oruç sayesinde Mevlam biliyor, tekva olasınız, tekvalık böyle. Şimdi mümin vardır, imanı var elhamdülillah, inkar etmez. Mümini gafildir, mümini fasıktır. Yani iman olduğu halde günah işleyebilir bazen böyle. Günah olduğunu bilir, onu kabullenir. İşte elime değil falan der, şu bu der. Tabi bunlar geçersiz bunların mahşerde. Ama günah işleyebilir. Mümini müttaki ise bu günah işleyemez muhtemelen böyle. Müttaki böyle. Yani günahtan çok sakınan böyle. Günahtan kendini koruyan, haramdan kendini koruyan, aman namazım geç kalmasın. Aman gözüm haram görmesin. Konuşurken dikkat eder, gıybet olmasın, şu olmasın, yedi gıdan dikkat eder böyle. Buna müttakidir muhtemelen böyle. Müttakiler böyle. Yalnız tabi tekvanın bir haddi vardır. Bir de şeytan tekvalığı vardır muhtemelen. Şeytan tekvalığı vardır böyle. Bazı insanlar yani daha tekva olacağım, daha yapacağım derken aşırı gider, İslam'ın hududunun dışına çıkar, kafasına göre bir şey yapmaya kalkışır. Bu nedir Allah korusun? Bu şeytan tekvalı muhteremler.